Merhaba gençler. Coğrafyanın mantığını anlatmaya devam ediyoruz. İlk videomuzu atmıştık. İklim serisiyle başlamıştık. Şimdi iklimin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Hemen başlayalım. İlk anlatacağımız konu e, Türkiye'nin en fazla yağış alan yerleriyle en kurak yerlerinden bahsedeceğiz. Yine ezber yapmayacağız. Mantığımızı kullanmaya çalışacağız. Bilgi varsa bilgiyi vereceğiz ama mantık varsa mantığı kullanacağız. Hemen kendimize ilk sormamız gereken soru şu. Yüksek yerler mi daha yağışlıdır, alçak düz yerler mi daha yağışlıdır? Genellikle yükseklere çıktıkça, yaylalara çıktıkça biz yağışın arttığını biliyoruz. O zaman yükseldikçe yağış artar. Neresi yüksekse orası yağışlıdır. İkinci olarak kendimize sormamız gereken soru şu. Deniz kenarlarının mı daha yağışlı olmasını bekleriz, kara içlerinin mi? Elbette deniz kenarlarının daha çok yağışlı olmasını bekleriz. Yer yer çok yüksek olan yerlerde de yağışlar kara içinde de olsa yağışlar artabilir ama genel olarak kıyı kesimleri daha yağışlı olacak diyebiliriz. Bu mantığı daha önceki bilgilerinizle de bağdaştırabilirsiniz. Daha önce nerelerin yüksek veya engebeli olduğunu biliyorsanız, nerelerin düz alçak yerler olduğunu biliyorsanız haliyle bu bilgileri elde etmek çok zor olmayacaktır. Ezberden kurtulmuş olacağız. Ön bilgileri verdikten sonra o zaman mantığımıza başlayalım. Şimdi burada Marmara bölgesi yok. Marmara bölgesinin şu anda olmamasının sebebi mantığımızla ilişkili. Anadolu Yarımadası'nı görüyoruz burada. Mantığımız şu: yağışlı bölge, bölgeler dört köşe. Anadolu Yarımadası'nın dört köşesini ele alacağız. Bir tanesi Doğu Karadeniz, bir tanesi Batı Karadeniz, diğeri sol altta Muğla Menteşe bölgesi, diğer tarafta sağ alt tarafta Hakkari bölgesi bulunuyor. Şimdi Marmara bölgesini de ekleyebiliriz. Marmara bölgesini eklediğimizde Türkiye haritası tamamlanmış oldu. Bu sefer Türkiye'nin dört köşesini de ele alacağız. Yani bu sefer Marmara'daki sol üst köşeyi de ele aldığımızda beş köşe olmuş olur. Yani Anadolu Yarımadası'nın dört köşesi, bir de Marmara'nın köşesini alıyoruz. Toplamda beş köşe olmuş olur. Böylece Türkiye'nin beş köşesinin engebeli olduğu için yağışlı olduğunu anlıyoruz. Yani bu beş tane yeri tek bir cümleye sığdırmış olduk. Bu beş yerin dışında, beş köşenin dışında ayrıca Antalya bölümü ile Hatay'ın olduğu bölgede aynı zamanda Türkiye'nin yağışlı bölgeleri arasında yer almaktadır. Ve bu şekilde Türkiye'nin yağışlı bölgelerini izah etmeye çalıştık. Hemen diğer bir kısma geçelim. Yani kurak yerlere geçelim. Türkiye'de yağışın az olduğu yerler.
Haliyle eğer engebe yükselti fazlaysa ve deniz kenarındaysa çoğunlukla buralar yağışlıysa o zaman kara içleri ve daha çok düz olan engebenin az olduğu yerler ise biraz daha yükseltinin az olduğu yerler, yani buralarda ise yağış az olacak, kurak olacak diyebiliriz. E zaten az çok biz bunları tahmin edebiliyoruz. Neresi düz, neresi alçak. Daha önceki bir önceki videoda da zaten yükselti ile ilgili mevzulara değinmiştik. Neresi kalıyor? İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi. Ee, bunun dışında yine e, Marmara'nın iç kesimleri olan Edirne tarafı, buralar düz bir bölge, buralarda yağış az. Bunun dışında nerelere ekleyebiliriz? Yine e, Iğdır çevresi, Malatya çevresi ve Gümüşhane'nin olduğu tarafta yine kurak yerler olarak ele alabiliriz. Bu saydığımız düz, engebenin az olduğu yerlerin dışında Iğdır, Malatya, Gümüşhane gibi yerleri de ekledik. Bunların kurak olmasının sebebi ise biraz önceki bilgilerle ilgili. Burada da biraz bu bölgelerde fön rüzgarı etkili olduğu için kurak bir iklim yapısına sahip olmasına neden oluyor. Böylece Türkiye'nin kurak ve yağışlı bölgelerini izah ettik. Bu mantığı anlamak sadece bu konuyu bilmeyi sağlamaz. Aynı zamanda birçok yan bilgiyi de bağlantı kurabilirseniz anlamanıza sebep olacaktır. Neyden bahsediyoruz? Mesela bu beş köşenin engebeli olduğu için yağışlı olduğunu bilmemiz aynı zamanda şu bilgileri de bağlantı kurarak bilmemize sebep olur. Bu beş köşe engebeli. Peki başka ne bağlantı çıkar buralardan? Bu beş köşede aynı zamanda tarım faaliyetleri sınırlıdır. Neden? Çünkü düz yerlerde daha iyi tarım yapılabilir. Engebeli yerlerde tarım sıkıntılıdır. Ayrıca bu beş bölgede tarımda makine kullanımı da azdır. Neden? Tarımsal bölge yoksa, tarımsal alan yoksa tarımda makine kullanımı, traktör gibi makinaların kullanılması da zor olur. Haliyle buralarda tarımda makine kullanımı da azdır. Yine kendimize sorduğumuzda zaten bunların cevapları hep çıkıyor. Engebeli olduğunu bildiğimizde ne oluyor? İşte buralarda ulaşım kolay mı zor mu? Engebeli olduğu için ulaşım zordur. Bunun dışında ulaşım maliyetli mi ucuz mu? E, haliyle maliyetli dememiz gerekiyor. Bunun dışında yine akarsuların akış hızı yüksek mi az mı? Engebeli ise haliyle akış hızları da fazladır. Bunun dışında akarsu hızlı akıyorsa hidroelektrik potansiyeli fazla mıdır az mıdır akarsuların? Akarsuların hidroelektrik potansiyeli fazladır hızlı aktıkları için. Bunun dışında akarsuların aşındırma gücü az mı fazla mı? E fazla dememiz gerekiyor çünkü hızlı akıyorsa daha fazla aşındırabilir. Bunun gibi birçok bağlantıyı bulabiliriz. Yeter ki biraz daha bakış açımızı genişletelim. Coğrafi bilgiler arasında bağlantı, mantık kurabilelim. Bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım hepiniz için faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videoların devamı için abone olmayı unutmayın.